Gönül kötülüğü meşrulaştırmış. İşte hakkı batıldan ayırt edememek gibi bir sıkıntıyı yaşayan Müslüman bu konumdan da nereye geçmiş oluyor? Hakkı batılla karıştırıyor artık. Karışmaya başlamış artık. Müslümanın gönlünde helal haram yer değiştirmiş adeta. Haramı helalleştiriyor, helale haram demeye başlıyor. Yani dün de söyledik, hutbe okunurken hutbede okunan ayetlerden, hadislerden rahatsız olmaya başlıyor Müslüman. Hutbe okunurken hutbede hoca efendilerin okuduğu ayetlere saçmalık demeye başlıyor haşa. Bunlar cahil, cühela tayfası değil ha. Bu memlekette milletvekili unvanı olanlardan bahsediyoruz. Koca koca parti mensuplarından bahsediyoruz. Siyaset yapıyorlar. Çoğumuzda, birçoğumuzda, bir kısmımızda bunlara gidip oy veriyoruz seçim zamanı. Yani bizim iktidar ettiğimiz, bizim oylarımızla gelip mecliste bize vekillik eden milletvekili, biz milletiz ya, bizim vekillerimizin içerisinden Kur'an'ın ayetlerine saçmalık, bu ne saçmalıktır diyenler oluyor. Ne oldu? Hakkı batıldan karıştırmış bu arkadaş. Hakkı batıla karıştırmış. Ayırt etmek şöyle dursun, Kur'an'dan haberi olmadığı için Kur'an'daki ayetleri dinlediği zaman haşa sümme haşa saçmalık olarak kabul ediyor, görüyor. Milletin vekili bu. Millet kim? Biz. Biz oy verdik. Ya da bir şekilde destek olduk. Bunların oraya gelmesine bir şekilde destek olduk. Dolaylı yoldan ya da direkt olarak bizim oylarımızla, desteğimizle oraya gelmiş, benim Kur'an'ıma saçmalık diyor şimdi. Buna oy veren, buna destek olan Müslümana da bu adeta şey geliyor. Birçoğu diyor ki ne var? Fikir hürriyeti. Söyleyebilir diyor. Ya da onun diyor derdi diyor Kur'an'a düşmanlık değil ki diyor. O Diyanete kızmış diyor. Ya da Diyanet Başkanı'na kızmış öyle diyor diyor. Diyanet İşleri Başkanı da öyle konuşmasın diyenler var. Daha da yumuşatsın, o ayeti söylemesin. Yani bir dönem olduğu gibi üç beş ayetle çıksın, bildiğimiz yıllardır okunan, sürekli okunan o ayetlerle çıksın, abdest, namaz desin, farz, vacip desin, insin aşağı diyor. Ne vakit ki hutbeden flört hayatı haramdır denildiğinde o bahsettiğimiz güruh, o zihniyet rahatsız oluyor.
Ne vakit ki üniversitelerde gençlerimiz, çocuklarımız kız erkek bir arada kalıyorlar. Bunlar zinaya insanı teşvik eder, zinaya yol açar denildiği zaman rahatsız oluyorlar. O zihniyet rahatsız oluyor. Allah'ın emirleri, yani Kur'an'dan haber verdiğin zaman rahatsız oluyor, sana düşman oluyor. Ne oldu? Neden? Faiz haram diyorsun, sana düşman oluyor. Zina haramdır diyorsun, zina haramdır diyorsun. Türkiye'de öyle böyle değil ha. İleri böyle yerlerde kendini gösteren kadınlar, kadınlar zina haramdır sözünden rahatsız oluyor kadınlar. Zina haramdır sözünden rahatsız. Oysa ki en çok zinadan rahatsız olması gereken kadınlar, kendilerini eşya meta gibi kullanılmasından rahatsız olması gereken kadınlar, kocalarının gayri meşru ilişkiler içerisinde olmasından rahatsız olması gereken kadınlar, zina haramdır kelimesinden rahatsız oluyor. Zina haramdır denildiği için kadınlar bunu duymuş, rahatsız oluyorlar. Neden? Kur'an'dan bir haber yetişmişler. Kur'an kendilerine okunmamış, Kur'an'dan kendilerine bir haber verilmemiş, duymamışlar ya da kendileri merak edip açıp Kur'an bize ne diyor dememişler, dememişler, diyememişler, demeye demeye, demeye demeye de geldikleri noktada zihinlerindeki, akıllarındaki, Allah'ın kendilerine öngördüğü o iradelerinde hak ve batıl birbirine karışmış. Şimdi hakka hak derken adam korkuyor, koskoca Diyanet İşleri Başkanı, başkanlığı hutbelerini tanzim ediyor. Bunu dersek millet kızar mı? Bu ayeti okursak millette herhangi bir tepki olur mu? Bu ayetin karşılığında ya da bu hadis-i şerifin karşılığında millet buna tepki gösterir mi? Tepki gösterenler olur mu diye endişe ediyor o, o hutbeleri tanzim edenler. O ayetleri, o hutbeleri o ayetlerle destekleyip o konuyu ortaya çıkaranlar rahatsız oluyorlar. Neden? Kur'an'ı duymaktan